Ho, hepinize merhaba arkadaşlar, ben kunnsy four ve bugün sizlerle birlikte Roblox Tower Defense Simulator'da nasıl hızlı para kasılacağınızı önereceğim. Yeni başlayanlar için veya indir. İlk olarak kısa bir harita seçin. Cyber City bunlardan bir tanesi. Ve size isterseniz tek olun, isterseniz arkadaşlı olun. Ben tek deneyeceğim. Şimdi size önerim güzel Paintballer, Bomber ve Emi Soldier'ı almanızı öneririm. Bu iki, bu üç tower güzel. Bomba ve unutmayın, normal mod sizin için yasak. Normal modu seçmeyin. Her zaman Molten seçin. Normal mod bundan daha zor. Önerim size farm almak. Size önerim şu. Ee, bunları almak. Paintball'ları koca alana sahip. Paintball'ı şu ortalara koyabilirsiniz. Şöyle bir alan falan kaplayabilir. Bilir. Soldier ise Soldier hasar. Al Demoman ise böyle toplu hasar, şu köşelere koyup kö- toplu hasar vermesi için. Ve galiba bayağı adam geçireceğiz. Birazcık para. Bunlar geçecek eminim. Bir tur daha lazım. Geçecekler. Evet, çok güzel geçiyorlar. Bunları şeyletemem çünkü elimde hiç para yok. Onu boş vereceğim artık çünkü geçtiler bayağı bir gün. Krokboss'u hemen bir upgrade diyorum. Bu arada yeni başlayan için söylüyorum. Krokboss bir mafya adamı. Mafya, yani mafyadan patronlar var ya, o işte patron. Bunu ikinci seviyesine çıkardığımızda aski, ad, görünmezleri geliyor. Range'i on bir oluyor ve adam spamlayabiliyor. Yani şuradan gidip bir adamlar gönderiyor. Tabii işe bayağı yarar. Tam max olarak Krokboss'tan dört tane koyuyorsunuz. Onu söyleyeyim. Krokboss cidden güçlü bir kule. Onu söyleyeyim. otuz seviye olunca açılıyor. Önerim hızlıca otuz seviye olabilmek. Krokboss'u açabilmek. Çünkü iyi işe yarıyor bazenler. Hatta onun askerleri hayat kurtarıyor.
Var. Speedy'ler beşinci wave'de geliyor. Bunu unutmayın. Speedy'ler geçe eğer Speedy'leri hızlıca vuramıyorsanız yani neyse. Speedy'ler tek yer Croc Boss'tan. Neyse. Size önerim ilk başta şu oralara, bu haritada şura şuralar gibi bölgelere şey spamlamak. Scout spamlamak. Ben şimdi bu başa bir tane daha Croc Boss koyacağım ki buradan gelenlere bu alsın. Croc Boss güzel işe yarıyor. sekiz yüz param olsun Croc adamları yapacağım. Oldu, hemen adam spamlayalım. Evet, yedinci wave'de size slow'lar karşılıyor. Slow'lar sekiz canlı. Tabii çok fazla scout basarsanız hızlıca geçersiniz ya da iki üç tane falan ya da dört tane ne sniper koyarsınız. İlk olarak önerim cidden şeyi spam, scout spamlamak, sonra şeyi spam şey koyun. Çünkü o zaman paranız olacaktır. Sniper. Eskiden bu, bu arada military base'de hayatınızı kurtarabilir. Military base base koyuyorsunuz ve adam araba spamlıyor. Max deyince tank oluyor. Yani kısa. Evet, işe yarıyor bayağı. Ve evet, askeri. Kendisi iki vuruyor ve inmiyor. Yani paintball'ları şuraya koyarsınız. Şuraya dört tane paintball'ları koyun. Şu normalleri ve speedy'leri alırlar. Hepsi. Al, vuracak alan büyüklüğünde olurlar bildiğin. Yani bu haritada unutmayın. Bu alanlara saçma dedi. De şuralara koyamıyorsunuz. Bazı yardımcı kuleler var. Mesela D J. D J e sizin şeyinizi katlıyor. Adamlarınızın range'ini. Mesela ben buraya bir D J koyacağım. Ve bu D J'ye upgrade yapıyorum. Kendisi ama üçüncü seviyesinde şey yapıyor. Adamların upgrade demelerin parasını düşürtüyor. İşe yarar bir kule.
Ve koma ve minigunner. Minigunner büyük bir alana sahip bile. Minigun görüyorsunuz. Yani önerim buralara scout spamlamak. Şöyle dümdüz. Ve burada yürüyen herkesi almak. Eminim ki birkaç altmışlardaki otuzlardaki wave'lerde öleceğinizi düşünüyorum. Size düş en çok düşündüğüm şey şu: siz bir şey wave'de öleceksiniz. otuzlarda öleceksiniz ya da önde olabilir ama sniper'lar kurtarır. Sniper'ları da şöyle basın buralara, spamlayın ne kadar varsa. Vallahi kurtarıyor sniper. Şuraya falan koyunca bu tüm alanı alabiliyor bir kule. Sniper. Yani önerim şu bu haritada. Şöyle scoutları spamlayın. Sol eğer paranız eğer ya da şeyiniz varsa so, şey spamlayın. Sna, ee, soldier. Paint, buraya dört tane paintball'ları koyun. İş, eğer isterseniz fazla. Ve yukarı köşe şu köşelere demomenleri yapıştırmak. Ve sonra kalan ne kadar sonra ve kalanları da isterse de kalan kaça şeyi de şeyde adı nedir? Şey koyun. Ska, sniper. Ben size önerdiğim taktik bu. İşinize güzel yarar. Hem diyelim ki bir tane buradan mesela kaçtı adamlar burada. Buradaki şeyler alabilir. Baya büyük alanları var. Var. Bayağı cidden büyük alanları var. Sniper'ları şuraya koyun. Buradan uçan bir tane adamı öldürürsünüz. Hızlıca giden bir adamı. Bu arada galiba onuncu wave'de normal boss geliyor. Ona önem verin. Ve her zaman paranız olduğunda Scout spamlayın. Upgrade demeyin bence. Scout spamlayın. Ondan sonra upgrade deyin. Çünkü çünkü şeyler vursa bile, yani Scout'ta upgrade desen bir tanesi iki vuracak, kalanları biri vuracak. Upgrade kadar para beklese gider. İki tane Scout koysan aynı güçte olur. Ve on dokuzuncu wave'de unutmayın. Şey spamlanıyor. Necromancer kendisi zombi çağırıyor. Galiba onun. yirminci wave'de Molten'lar geliyor. Kendileri yüz can ve güçlüler.
Bu arada normal yapmayın. Normalde otuz wave olduğu an boss geliyor. Yani şöyle galiba. Bak. otuzun otuzda otuz olduğunda normal boss, yani normal oynarken son otuzuncu wave'de geliyor. Ha, Molten'da otuzda değil kırkta mıydı neydi? Aynen kırkta geliyor. Var. Sonra e, bir de hardcore var. Evet, hardcore ellinci seviyede açılıyor ve elinize iki tane süper kuleyi alabilme şansı geliyor. Ama bence önermem. Ama sadece ben bir tanesini biliyorum. Accelerator ben Accelerator bence güzel bir kule. Efso gü- güçlü ama bir sıkıntısı var, o da şey, reloadlanma süresi, reload. Yani hani hatır yani mesela düşünün, Valorant oynuyorsunuz ve o denizin şarjı bitiyor. O denizin izin mermisi bitiyor. Reload derken önünüze pat diye birisi çıkıp bıçaklıyor sizi. Düşünün. Onun aynısı gibi bir şey. Yani şöyle diyeyim. Burada koşan bir tane glitch falan var. Burada Accelerator kesiyor hepsini. Bir tanesi yüz canlı. Kalenizin de elli canı falan var. elli can kaldı, hemen uçtu öldü. O sıra o da yeniliyor işte. O sıkıntı. Ama önerim, tekrar söylüyorum. Buraya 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 dört tane ya da daha fazla paintballer. Buraya a, a, scout spamlayın. Şeyiniz varsa şey. Adı nedir? Evet. Soldier. Şu köşelere Demoman. Ki çünkü burada da birlikte olanları vursunlar. Ve kalan bir bayağı da buralara şey koyun. Bilmiyorum. Buralara koyuyor musunuz olayı bilmiyorum. Şey, sniper koyun. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Size bu takımdan bitirmeyi bit bu, böyle isterseniz bitirin. Ya ama on, ama video çok uzayacağı için yapmayacağım. Bay bay.